İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşımın gönderdiği 9. sınıf fizik kuvvet hareket konusuyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Palme Yayınları 9. sınıf Fen Lisesi Fizik konu anlatımı soru bankası sayfa 126 soru 12. Sorumuz şöyle. Şöyle bir makara sistemi var. Şekildeki sistem sürtünmesizdir. Sistem serbest bırakılarak hareket başlatılıyor. M2 2 kilogram, M1 kütlesi var. Şuradaki ip gerilmesi de 16 Newton olarak verilmiş. İpteki gerilme kuvveti 16 Newton olduğuna göre M1 kütleli cismin ağırlığı için aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? O zaman M1 kütleli cismin ağırlığını bulmak istersek ki onu istiyor bizden. Onunla ilgili bir değerlendirme var. Şimdi burada ip gerilmesini kullanırsak ip gerilmesi ne yapacak? Buradaki cismi çeken kuvvet olacak. Ağırlığı bunun aşağı doğru olduğu için yüzey tarafından dengelenir. Dolayısıyla M2 kütleli cisim T eşittir dinamiğin temel kanunu yazarsak M2 çarpı A şeklinde ivmesini bulabiliriz. T ip gerilmesi 16 Newton. Kütlesi 2 kilogram olduğuna göre A'yı çekersek A eşittir 8 metre bölü saniye karelik bir ivmeye sahip olur. Burada ikinci cisim için uygularsak bunu. Burada ip gerilmesi yukarı doğru çeker bunu. T. Cismin ağırlığı G, o da eşittir M1 çarpı G'dir. Arkadaşlar şöyle yazayım. G eşittir M1 çarpı G şeklinde ne yapar? Aşağı doğru çeker. Bunun ivmesi A eşittir 8 metre bölü saniye kare olur. Neden? Çünkü bu iki cisim birbirine bağlıdır. Sistemi hareket ettiren kuvvet M1'in ağırlığından geliyor arkadaşlar. M1 etki eden yer çekimi kuvvetidir. Dolayısıyla iki sistem birlikte hızlanacağı için aşağı yönde, bu yönde, bu da sağa doğru gider. Hızlanacağı için ikisinin ivmesi ortaktır. İkisinin ivmesi aynıdır arkadaşlar. Aynı derken eşittir diyelim. Dolayısıyla burada arkadaşlar sağdaki şu cisim için net kuvvet dinamiğin temel prensibini yazarsak aşağı doğru ağırlığı var. Aşağı doğru hareket ettiğine göre bu cisim ne olacaktır arkadaşlar? Ağırlığı G eşittir T'den büyük olacaktır. Dolayısıyla G eksi T yazıyoruz net kuvveti yazarken. F net eşittir M çarpı A'dan M1 çarpı A dersek. Buradan ağırlığımızı bilmiyoruz. Ağırlığımız ne arkadaşlar? M1 çarpı G'dir. Eksi T diyoruz. T kaç? 16 Newton. Eşittir. Kütlemiz M1 bilmiyoruz. İvmemiz kaç arkadaşlar? 8. Buradan G yerine 10 yazarsak 10 M1 eşit eksi 16 eşittir 8 M1 olur. Ben M1'i karşıya atarsam veya bunu bu tarafa geçireyim. Burada 2 M1 kalır. Eşittir 16 karşıya artı olarak geçer. 16 olur. 16 Newton. O zaman M1 eşittir 8 Newton olarak çıkar arkadaşlar.
Özür dilerim, 8 kilogram. M1 8 kilogram olur. Buradan ağırlığına bakarsak G eşittir ne olur arkadaşlar? M1 çarpı G'den ağırlığı eşittir M1 8 kilogram çarpı 10 dersek eşittir 80 Newton'luk bir ne çıkar arkadaşlar? 80 Newton'luk bir değer çıkar ağırlığına. Bulduğumuz bu 8 kilogram kütlesi arkadaşlar. Dolayısıyla 16 Newton değerinden büyük bir değer çıkar. Zaten mantık olarak düşünürseniz şuradaki kuvvete baktığınızda sürtünme olmadığına göre şu cismi ne yapar? Hareket ettirir arkadaşlar. Hareket ediyor sistem. Burada da kuvveti yazdığınızda sistemin aşağı doğru hareket edebilmesi için ağırlığı, buradaki M1 kütle cismin ağırlığı sistemi hareket ettirdiğine göre bunu hesapladım ama mantıkla da çıkarabiliriz bu sonuçları. M1 kütle cismin ağırlığı sistemi hareket ettirdiğine göre o zaman şu denkleme baktığınızda aşağı doğru hareket edebilmesi için ağırlığının ip gerilmesinden büyük olması lazım. Eşit olursa dengeli olur çünkü. Küçük olursa hareket edemez. Ağırlığı ip gerilmesinden büyük olduğuna göre, olması gerektiğine göre o zaman 16 Newton'dan büyük bir ağırlığa sahip olması gerekir arkadaşlar. Kütlesi ise 8 kilogramdır. Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.